Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam gençler. Bugün sizlerle beraber yeni bir mmorpg oyunun gameplay videosunu bakacağız. Ben oynayacağım, siz izleyeceksiniz. Yorumlarda da mutlaka bu oyun hakkındaki görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Oyunumuzun ismi MIR 4 arkadaşlar. MIR 4 diye mi okunuyor, MIR 4 diye mi okunuyor artık tam olarak bilmiyorum. Uzun yazılışında hiçbir yerde bulamadım. Ama galiba oyunun ismi sadece bundan ibaret. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız mutlaka beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bu çok önemli. Yorumlarda da yazabilirsiniz. Oyunumuzdan bahsedecek olursak oyunumuz bir cross platform mmorpg oyunu. Yani hem PC'den hem mobilden oynayabiliyoruz. Şu an ise PC versiyonunun gameplay videosunu çekeceğim sizler için. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Umarım kalite açısından da güzel bir video hazırlamış olurum size. Çok fazla FPS düşüşü yaşamam. İlk önce bir klaslardan başlayalım gençler. İlk klasımız gördüğünüz gibi şöyle Blade Master klası gibi. İkinci klasımızsa büyücümüz. Üçüncü klasımız böyle uzaktan kılıç atıyor, böyle değişik bir kılıç ustası bu da. Son sınıfımızsa elinde bir uzun asa bulunduran Monkey King, Maymun Kral'a benziyor. Taoist olarak da nitelendirebiliriz bunu. C9'da buna benzer bir sınıf vardı diye hatırlıyorum ben. Bugün biz büyücü oynayalım sizlerle beraber. Şöyle bir büyücüyü kötü bir karakter tarzında yapalım mı? Nasıl olsun? Aynen, bu güzel. <laughs> Bence bunu yapalım. Karakterleri gerçekten güzel bir şekilde kostümize edebiliyorsunuz. Kıyafetin ilk baştaki rengini değiştirebiliyorsunuz. Şu an bunu yapmayacağım. Videoyu uzatmaya gerek yok. Oyunun oynanışını incelemek istiyorum, değerlendirmek istiyorum. Hemen şöyle kullanıcı adımızı da oluşturalım. Başlayalım. Evet gençler, şu an oyuna girdik. Oyunu grafik olarak en yüksek ayarın bir altında oynayacağım. Umarım çok fazla FPS drop yemem dediğim gibi. Şu sinematikleri geçelim. Bu arada oyun oto oynanış ve manuel oynanışı çok iyi dengelemiş. Öğretici geçtikten sonra tamamıyla manuel bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Herhangi bir şekilde sizi atmayacak.
움직여 이동하세요.
Abi yalnız şöyle ilk olarak size şöyle bir çevre tasarımını, oyun dünyasının grafiklerinin ne kadar güzel olduğunu göstereyim. Karakter grafiklerinden bahsetmiyorum bile. Bence çok iyi. Gerçekten çok iyi. Oyunu sevdiğim PC versiyonunu sevdiğim bir diğer özelliklerinden birisi tamamıyla bir mouse kontrolü hakim değil. Bence öyle olsaydı telefondan oynayanlar için haksızlık olurdu. Böyle direkt emülatörden oynanmış gibi ekranı mouse'la kontrol ettirmek bence avantajı birazcık eşitlemiş, daha güzel olmuş. Gerçekten daha güzel olmuş. Şöyle kulaklığımı biraz düzelteceğim.
İlk etapta öğretici de otomatik oynatıyor genelde. Otomatikten çıkıp kendiniz de oynayabilirsiniz ama öğretici modu olduğu için çoğu zaman kendini otomatiğe atıyor. Ama tüm öğreticileri tamamladıktan sonra emin olabilirsiniz tamamıyla manuel bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Ya şuna bakın ya, çevre tasarımı gerçekten çok güzel ya.
서둘러야겠어.
Gerçekten mükemmel. Ve büyücünün grafikleri de oldukça iyi. Yetenek grafikleri de oldukça iyi. Hani şu an bende bıraktığı izlenim oyun A3'ten de Black Desert Mobile'den de çok daha iyi olduğu yönünde. Çünkü diğer sınıfları oynadığımda o hissiyatı bana verdi yani. Açık ve net bir şekilde verdi.
왜 이렇게 늦었어요?
Bak abi şu an otomatik bir şekilde başlıyor. Abi düz yetenek animasyonlarına bakın.
뒤로 빠져 있어.
Yetenekleri ayrı bir güzel, düz yetenek animasyonları ayrı bir güzel gerçekten. Böyle hareket halinde oyunu oynayamıyorsunuz. O benim için bir tık eksi oldu diyebilirim. Onun haricinde herhangi bir şekilde oyunu şu ana kadar deneyimlediğim süreçte eksi bir yön görmedim. Tabi oyun İngilizce olsa oyunun birçok şeyini daha fazla incelemek isterim. Ama Korece olduğu için incelemek, ayrıntılı bir şekilde incelemek pek mümkün olmuyor.
다치지 않아서 다행이야.
Geç oğlum ya. Şu tonton da sürekli yanımızda var ya. Abi yetenek animasyonları gerçekten güzel ya. Hani birçok oyundan şu ana kadar oynadığım mobil MMORPG'lerin birçoğundan çok daha iyi. Global versiyonu yayınlandığında gerçekten büyük ses toplayacağını düşünüyorum. Kore'de televizyonlarda bile reklam vermişler hani bu oyun için. Birkaç tanıtım videosunu izlemiştim hatta. Bu arada oyunun açıklama kısmına indirme linkini koyacağım ama bulabildiğim tek PC indirme linki, mobilden TapTap üzerinden indirebiliyorsunuz. Ama galiba bir sıkıntı yaşanıyor hani Kore sunucusunda oynandığı için mobilde. Ama bilgisayarda indirip açık Google Play hesabınızda direkt olarak oynayabilirsiniz oyunu. Oyunda bir yetenek combo sistemi var, böyle arada bir yetenekler parlıyor, böyle ateşleniyor ama ne olduğunu maalesef daha keşfedemedim. Yetenekler ekranına giremediğim için, girsem de bir şey anlamadığım için pek anlayamıyorum. Abi oyunun canavarları bile gayet kendine özgü.
사부님께 갖다 드려.
Hani böyle hazır assetler kullanılmamış, canavarların bile kendi çizildiği çok belli yani. Yani şu an size yetenek animasyonları ayrıntılı gösterebilmek için kamera oynatıyorum ama umarım siz ne demek istediğimi anlıyorsunuzdur. Ve ilk büyük bosslarımızdan birini de kesmiş bulunuyoruz. Boss'un tasarımını ayrı bittim. <laughs> Boss'un tasarımı gerçekten güzel. Ya oyunun biraz aslında uzak doğu teması var. Böyle açık dünyasına, şehirlerine girdiğiniz zaman siz de anlayacaksınız. Yani uzak doğu temasından artık sıkılmış olsam da mmorpg oyunlarında mecbur adamlar yapıyor yani.
암구라 수액.
술법을 펼치는 걱정 마십시오.
Şu dedenin kızını kurtaracağız birazdan. Kızı mı, kuzeni mi, oğlu mu, karısı mı bilmiyorum artık ama.
오, 이참에 너의 경공술 실력 좀 볼까?
Ya şuralar, şu olaylar beni gerçekten sıkıyor ya. Abi hoplamayı zıplamayı öğretiyor ya.
경공 격은 배웠지? 일단 도약하는 걸.
Bunların hepsini şu an ben tıklayarak yapıyorum ama dediğim gibi öğretici bittikten sonra tıklama derdimiz kalmayacak.
한 번 더 넘어야 하니 이번엔 내 안내 없이 혼자 경공술을 해봐.
Gördünüz mü çemberi? Çember şeye çok benzemiyor mu? Doctor Strange'deki büyü çemberlerine. Evet, şu an bir zindan yapacağız. Başlangıç zindanı, yine öğretici zindan.
역시 대선수는 방비가 철저해.
Zindan dinamiklerinin nasıl olabileceğini bize anlatıyor.
경공으로 수정기를 피해서 나를 잘 따라.
Gördüğünüz gibi zindanda bu tarz size gerçekten yüksek hasar verebilecek engeller olacak gençler. Şu an öğreticide olduğumuz için bu hasar düşük. Ama daha sonrasında yüksek hasarlar verebilecek zindan öğeleri olacak. Ya hasar vermese bile zindanları boş tasarlamamışlar. Hani farklı şeyler olmuş.
사부님 말씀은 전보에 의하면 천판은
네.
Bu arada Kore sunucusunda oynadığımız için zaten <laughs> anlamışsınızdır artık, defalarca kez söyledim.
시간이 촉박하지.
Oyunun açık dünyasında diğer oyuncularla beraber oynadığımız kısma geçtiğimiz zaman, yani öğreticiden sonra ping problemi yaşayacaksınız. Böyle muazzam bir ping problemi değil ama hani hissettiriyor böyle birkaç milisaniyelik bir hissiyat söz konusu yani gerçekten onu da hissediyorsunuz.
네, 은밀히 잠수할 수 있는 통로가 있다고 했는데 저긴가? 경공술로 올라가야겠군.
Yani şu ana kadar oyun hakkındaki sizin görüşleriniz neler gençler?
양쪽 벽을 이용한 발치기다.
Hani beğendiniz mi? Daha mı iyi olabilirdi?
이제 다음 시간을 놓치지 말고 재빨.
Black Desert Mobile daha mı iyi?
그렇지. 전사 경공은 시간이 짧으니 집중해야 해.
A3 daha mı iyi? Hani bunları paylaşırsanız yorumlarda çok sevinirim.
어때? 재밌지?
Ya şu ejderha ne konuşuyor be? Kıl etti beni iyice ya.
조작키를 사용해서 옆으로 이동해봐.
Bakın şu an burada bir şey olayı var.
벽에 살짝 붙어서 움직일 수 있어.
Macera oyunu oynuyormuşsunuz hissiyatı veriyor. Saçları da çok tuhaf kaçmış sanki ya. Keşke biraz uzun saçlı yapsaydım. Şimdi bu abimizi döveceğiz. Boynuzlu abimizi döveceğiz.
무관에 떨어.
Oyunun grafik ayarlarını ayarlamadım mı ben? 30 FPS yazıyor sol üstte ama 60 FPS ayarladım diye hatırlıyorum. Video kayıt programı 30 FPS kayıt aldığı için de olabilir ama ona da bir bakalım ya. Yakına geldi mi böyle büyü atmak yerine büyülü bir Allah mikrofonu yıkıyordum. Büyülü bir hareketle savaşıyor. Bu da güzel düşünülmüş bir şey. Vuruş hissiyatını güçlendiren bir şey aynı zamanda. Ya bakın birazdan size de anlatacağım bu olayı. Manuel oynayacağım. Mesela burada manuel oynayacağım. Şu manuel oynarkenki hissiyatı paylaşmak istiyorum sizinle. Şu kapatalım otomatiği. Bakın. Hani şurada gerçekten vurduğunuzu ve manuel oynadığınızı hissediyorsunuz oyunda yani. Bu benim için çok önemli. Ben bu duyguyu A3'te alamadım mesela. Hani mesela bunu dediğimde videoda birçok kişi sen çok düşük grafiklerde oynadığın için falan demişler. Ama ben onunla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten onunla alakalı olduğunu düşünmüyorum. O yeni yeteneğimiz açıldı.
Burada şeye geçiyoruz galiba. Dur, otomatiğe gitsin. Kızı kurtardığımız... Aynen, burada çok güçlü bir boss'la savaşacağız. Ama tabii ki boss'u yenemeden sinematikler devreye girecek. Ve boss'la anlaşacağız gibi bir şey olacak artık. Aç abi. Her şeyi otomatik yaparsa bunu benim yaptırasım tuttu ya. Büyücünün şu ufak, hafif böyle çok uzun asası olmaması da bence güzel bir şey.
공주님, 구하러 와주셨군요.
Ya oyunun kostümizasyonunu şu an tahmin ediyorum da hani ilerleyen safhalarda oyun içindeki kostümler gerçekten güzel olacak bence.
괜찮습니다.
Burayı biraz manuel oynayayım diyorum ya. Manuel oynanışı test etmiş oluruz. Abi kamera titretmesiyle beraber çok güzel oluyor oyun. Şunu da atalım. Şöyle şundan kaçalım. Bakın uzağa geçtiğimiz zaman hemen uzak versiyona geçiyor. Yakındaysa yakın yeteneklerimizi kullanıyor.
곧 대사형을
Şu an bakın kendi kendine otomatik yetenek atabiliyor. Bazen de atmayabiliyor. Ama eminim açık dünyada bunların hepsi atanmış tuşlarla, yani 1, 2, 3, 4'te yapabileceğiniz olaylar. Birazdan zaten bu görevden sonra sanırsam açık dünyaya geçeceğiz. Neyse, kendisi yapsın ya, beni uğraştırmasın. Ya bu tarz, bu vuruş olsun, uzak vuruş, yakın vuruş, bunların düşünülmüş olması bile bence çok iyi ya. Evet, şu an boss'la anlaştık bak. Ama boss zaten bizim 3 katımız anasını satayım. Nasıl keseceğiz? Yaratık olsa diyelim zayıf noktası falan da bu adam 3 metre yani ya. Elindeki tuttuğu asa kadar boyumuz var. Evet, şu an oyunun bir açık dünyasına giriş yapmış bulunuyoruz gençler. Şöyle bir oyunun ayarlarını kontrol edeceğim. Allah Allah, 60 FPS açık ama dediğim gibi oyun 30 FPS kamera programı, şu an kaydettiğim Nvidia'nın programı 30 FPS kayıt yaptığı için şunu göstereceğim size ilk. Oyunun dünyası mükemmel değil mi? Hani şu çevre tasarımları, detaylar tamam muazzam detaylı değil ama hani bu şekilde olması bile bence çok güzel ya. Ben oyun dünyasının grafiklerini çok sevdim. Zaten karakter grafiklerini ayrı sevdim. Bence çok başarılı ya. Ben beğendim yani.
상백 대사형을 죄송해요.
Zaten birazdan yeni yeteneklerimiz falan açılacak. Onları da göstereceğim size. Oyundaki ping olayını da birazdan anlatacağım nasıl bir ping olduğunu. Gençler buraya kadar izlediyseniz burada bile durdurup yorumlara yazabilirsiniz iyisiyle kötüsüyle. Hani videonun ortasında bile yazsanız bir sakıncası yok benim için.
콩팥 숨긴 운명을 지금 배우는 소식이다.
Anlık olarak unutmadan paylaşabilirsiniz.
뒤를 돌아
Mutlaka her yoruma da özellikle cevap veriyorum. Şu an bunlar diğer oyuncular bakın. Şu an herhangi bir FPS drop yemiyorum.
필살기는 앞에 있는 적군놈을 공격해보고 필살기를 사용하기 위해서 기본 공격을 통해 기력을 5초 기력이 5분 소진되는 시를 해줘야 합니다.
Şaşırtıcı. Ha, şunları vurmamı istiyor. Dur, ha burada gösterebilirim size. Bakın özel ultimate yeteneğim açıldı.
필살기는 아무 때나 쓸 수 없으니 중요한 순간에 잘 활용.
Ultimate yeteneğim mükemmel değil mi? Kasırga yolluyor. Biraz orada FPS düşüşü yaşadım ama. Şimdi bakın alta bastığınız zaman gördüğünüz gibi tuş atamaları gözüküyor. Şu saatten sonra artık tamamıyla manuel bir şekilde oynayabilirsiniz oyunu. Bunu birazdan bu ilk aşama öğreticiyi de geçtikten sonra anlatacağım.
아래는 이건 자네도 알다시피 완성형적으로 한 무기를 다시 한번 사용해보겠습니다.
Dede sal bizi artık, gözünü seveyim ya. Mouse'a tıklamaktan helak oldum ya. Gerçekten helak oldum ya. Ha şimdi bakın gençler. Şu an F ile direkt saldırabiliyorum. Bakın gecikme, saniyelik bir gecikme var. Şu şeyi de kapatayım. Oto oynanışı da tamamen şuradan off'layayım. Şunu da seçeyim. F'ye bastığımda bir normal, bakın ikinci yeteneğim. Şu an hepsini ben kullanıyorum. Ve gerçekten manuel oynamak mükemmel. Aynen, kurbağaların boss'unu da tokatlayalım. Bak. Otomatiği kapatıyoruz. Buradan sonrası manuel. Yeteneklerimizi sırayla kullanıyoruz. Ya yetenek combo sistemini gerçekten anlamadım. Siz de fark ettiyseniz böyle bir parlama oluyor. Sonra o parlama gidiyor.
사자!
Ulan burada bu adamın sesi niye bu kadar büyük çıkıyor ya? Şu dünyaya bir kere daha bakacağım şöyle. Düşebiliyor muyuz ki la buradan? Yok, düşemiyoruz. Hani şurada bir fotoğraf modunu almak istiyorum ya. Abi mükemmel ya. Gençler videoyu sonlandırmak gerekirse sonlandırmadan önce tekrardan hatırlatayım. MIR 4'ün mobil versiyonunun incelemesini veya uzun oynanış incelemelerinin veya daha farklı videoların gelmesini istiyorsanız mutlaka beğenmeyi, paylaşmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bana destek vermek isterseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bu çok önemli. Videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz bu şekilde. Şimdi de oyunu değerlendirmeye gelecek olursak yetenekleri mükemmel. Hem Black Desert Mobile'den hem de A3'ten gerçekten çok daha iyi. Bence siz de öyle düşünüyorsunuz ama abi yorumlarda bunu mutlaka yazın. Bunu tartışmak istiyorum. Çünkü birkaç yorumda Black Desert'la A3 karşılaştırdığım videoda bu konuyu bayağı tartıştık. Bence mutlaka bu oyunda da bunu tartışabiliriz. Ayrıyeten karakter tasarımları ve oyun dünyasının grafikleri de muazzam. Ben Black Desert'tan da A3'ten de çok beğendim oyunu. Umarım sizin de beğendiğiniz bir oyun olmuştur. Beğendiğiniz bir video olmuştur. Görüşlerinizi yorumlarda mutlaka bekliyorum. Defalarca kez söylüyorum ama benim için yorumlar çok önemli. Çünkü orada direkt sizle beraber etkileşim halinde olabiliyorum. Lafı daha fazla uzatmadan bir sonraki videoda, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.